Geliyor. Bundan oynayacaksınız. Çok güzel bu. Tamam. Nerede? Heh, buradan geldi herhalde. Dur bakalım Emir. Tamam bak aldık. Hadi Emir bak buna vur anneciğim böyle vur. Hadi.
Yavaş vur, eline değer.
Heh. Vur anneciğim. Abisi yavaş vur ona. Heh. Sen de vur Emir. Emir al orada bak Emir aşağıdan al annem. Heh. Heh. Ay çok güzel oynuyorsun Emir. Bak abi de atıyor. Hadi abisi sen de at. Ha? At Emir sen de at. Abisi yavaş at ona. Ha? Gol. Helal.
Yapamaz ki.
Yapar annem bak oynamaya çalışıyor o da. Heh. Vur Emir. Bir daha vur. Hızlı vur anneciğim. Ha? Ay çok çok güzel oynuyorsun Emir. Aferin sana. Ama senden gelmedi. Abi de abi de. Bak abi at. E niye kendine gol atıyorsun? Emir yerine. Abi sen kazan diye kendine gol atıyor. At. Al Emir şimdi al oradan. Aferin sana. At anne. Heh, vur. Al, al bakalım oradan. Evet dört dört oldu. Acaba dakikası mı var bunun? Oo beş dört oldu. Kazanıyorsun. Rakibin o kadar da güçlü aslında Emir. Vur Emir. Vur Emir. Vur anneciğim hızlı vur. Aferin Emir'e. Ay elin mi acıdı annem? Abisi yavaş at, eli acıdı. Tamam bir şey olmaz. Abisi sarıl hemen, eli acıdı sarıl. Heh. Tamam hadi bak abi öptü. Heh, hemen yerine geç at Efe. Abisi yavaş at abisi çok yavaş at. Heh. At Emir. Bak Efe öyle vurabiliyor. Sen hızlı atıyorsun anneciğim. Daha yavaş at. Heh. Minik minik at. Aferin Emir. Çok minik at. Öğrendiğini düşünsün, mutlu olsun kardeşi.
Aferin oğlum.
Vur Emir. Emir de biraz. Aa, bitti mi? Aa, kaymıyor. Dur bakayım.
Bir ben dur ben yapayım mı?
Efe eline dikkat et. Son golü at. Gol. Aa, bitti anneciğim. Koy hadi onu artık gidelim. Bitti, gerçekten bitti. Hadi gidelim artık. Yürüyün.